Şuradan tır ikimize birden vurursa ya.
Ulan valla. Arkadaşlar Samsun sokak lezzetleri. Hadi.
Hadi.
Hazırsak Samsun sokak lezzetleri.
Ne? Ne? Ha, sokak lezzetleri.
Koşamadım.
Sen geri git ya, gelme ya.
Arkadaş.
Çakallı'ya uğrayalım mı yolda?
Hey.
Yolda Çakallı'ya uğrayalım mı?
Bu arada neydi?
Dünyanın en büyük, evet,
Dünyanın ve Türkiye'nin en büyük bayraklarından bir tanesinin önündeyiz.
anlı şanlı.
Anlı şanlı Türk bayrağı buraya bir...
Ben nereye gidiyorum, gel.
Koşmaya çok alıştım.
Bugün Samsun'dayız. Sokak lezzetleri için Samsun'a geldik Allah.
Samsun! Samsun anlık! Samsun!
Samsun'un Çakallı menemeni, ondan sonra Samet'cim neydi? Birkaç tane.
Adalet... <laughs> Şey yapacaktım.
<laughs>
Adalet Mahallesi kaza. Samsun anlık.
Çakallı, mele çakallı menemeni yiyeceğiz.
Çakarlı.
Çakallı aynı.
Çakarlı menemen. Arkadaşlar menemenin içinde lamba geliyor. Durağımız neresi? Çelebi menemen. Neden burası?
Çünkü daha önce ben birçok yerde yedim. Gerçekten adamlar yapıyorlar buradakiler. Hadi gidelim.
Hadi gidip yiyek oğlum, bekletmeyek. Beklemeyin. Ama abone olun. Like atın.
Bizi takip etmiyorsunuz.
Heh.
yüzde doksan dokuz kişi takip etmiyormuş. Hepinizi bulacağım tek tek.
Aynen.
Bu tarz mekanlar hep bu hizalarda, yani Çakallı diye ilçesi var Samsun'un. Burada bulunuyor menemenciler.
Menemen yemeyeceğiz mi oğlum?
Yo.
Bir çakaracağım şimdi şuradan sana çakallı. Suyu içme ekstra yazıyorlar.
Zaten
Abi hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Abi hoş bulduk. Ne önerirsin?
Yani ben normal kaşarlı burada.
Normal standart mı veriyorsun?
Ha, şuradan kaşarlı.
Pastırma falan.
O isteğe bağlı.
Şöyle e, şehir dışından gelen biri için çakallı menemen tan tanıması için ne vereceksen bize.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Aha bu servis kağıdı mı? İyiymiş ha.
Tabii tabii.
Abi menemen anlat bize ya çakallı menemeni.
Abi e, kusura bakma, benim fazla menemen üzerine bilgim yok. Ben burada günlük çalışan
Hmm.
Ha çalışansın.
bir kişi.
Yani nerelisin? Aslen nerelisin burada?
E, ben aslen Türkiye'liyim ama Türkiye'de yaşamam. Aldığım domateslerin olsun, peynirin olsun, hepsi kaliteli.
Doğrudur abi. Merak ediyorum tadını. Heyecanlandım. Hani iyi olduğunu söyleyince.
Yok, heyecanlanmaya gerek yok yani.
Heyecan yaptım bak menemen.
Şimdi şöyle, Samsun'a çok gelip gittim. Çok birçok mekanda yedim. Ben ilk menemenimi burada yemiştim. Yediğim tüm mekanların hiçbirini beğenmedim mesela. Döndüm bu daha burada yedim. Aynı tadı yine aldım mesela.
Peki annenin menemeni mi, Salih abinin menemeni mi? Hadi bakalım.
Hadi.
An annemin menemeni oğlum, ben anneciyim.
Hadi bakalım. Tebrik ederim kardeşim. Peki buradaki dayının menemeni mi, senin dayının menemeni?
Diye geldim. Lan benim dayımın menemeni daha iyidir dayınınkinden ya.
Bu arada <laughs> melemen mi, menemen mi? Hadi bakalım.
Menemen.
Doğru.
İzmir menemen.
Doğru kanka. Vay vay vay.
Buyurun menemenizi. Afiyet olsun.
<laughs> Sağ olun abi.
Teşekkür ederiz.
Oğlum değişik duruyor lan. Ah.
Ekmeğe haşamat edecek.
Abi güzel kokuyor ya.
Buyurun.
Kaşar kokuyor.
Öyle yapmasam mı?
Anlatabilir misin? Neden buranın menemeni meşhur ya?
Buranın yıllardır menemen meşhur ha.
Yıllardır meşhur.
Sizin memleket, sizin memleket nere?
İşte niye mi? Benim Kırıkkale.
Neyin meşhur yani?
Üzüm.
Ha, tamam. Buranın menemen.
Aa, söylediğin kadar varmış. İyiymiş ha.
Özel yaptım sana.
<laughs> Eyvallah abi.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. İsmail ne diyorsun?
Bırak kamerayı, yemek yiyek.
Kaşarın da çok iyi.
Sağ olun.
Biz şunu bir yiyelim, tekrar konuşmaya devam edeceğiz. Bir acısı geliyor bir şeyde. Biberden mi geliyor yoksa kendi attıkları biberden mi, onu merak ediyorum.
İçinde bence pul biber var. Bak kırmızı kırmızı bir şeyler gözüküyor.
Ha, pul biber var. Doğruyoruz ya domatesleri ve biberleri. Ağza böyle kalın kalın geliyor. Ama burada rondo.
Evet. Kuymak da böyle çekiyorsun yukarı doğru geliyor ya mesela.
Bak. Ondan diyorum yani. Bayağı rondolanmış.
Yani
Lezzeti oradan da geliyor olabilir. Bir alakası yok ama yine de.
o kadar inceltmişler ki kanka. Hani pul biber demişim şey karabiber gibi düşünelim bunu.
Abi nasılsın?
İyisin inşallah.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar abi.
Niye meşhur buranın, yani neden buranın meşhur da bizi buraya kadar sürükledi diye merak ediyoruz.
Ee, şimdi şöyle, bu yol yokken karşıda bir yol var böyle eski bir dağ yolu. O yol yokken orada tek tek günde bir tane iki tane ya da üç tane araç geçiyormuş. O zaman işte böyle taze yemek ne olsun işte domates yumurta yapıyorlarmış. Ondan sonra bir saat daha müşteri gelmiş mesela yine domates yumurta. Evet bu zamana kadar gelmiş işte taze yemek hesabından. Ha?
He, anladım.
Yani menemenin hikayesi buradan geliyor.
Aynen öyle.
Menemen diye bir şey var mıydı? Burada mı meşhur oldu?
Oradan başlıyor işte.
Yoktu, oradan başlıyor hikaye aslında.
Tabii ha, evet ilk orada bir yirmi bir sene oldu.
Sen kaç yıldır yapıyorsun abi bu işi? yirmi bir sene.
Oo.
Yiyeceğim ya. Ben yemek istiyorum.
Bir şey anlatıyorum oğlum.
Tamam ben yiyeceğim.
Neyse ne anlatıyordum ben ya?
Ferhat, arkadaşlar Ferhat ve Şirin buraya gelmiş zamanında.
<coughs> Ferhat daha iyi demiş. Sana menemenci olmuş biraz.
Arkadaşlar şimdi çok enteresan, niye buradayız? Yaylaya gelmedik, otlanmayacağız da. Çelebi Menemen arkada kaldı.
Otlanmayacağız mı?
Otlanmayacağız.
Sen seversin otomu.
Çelebi Menemen orada kaldı. Sağ olsunlar bizi çok güzel ağırladılar. Şimdi dedi ki tirit dedim ben. Tirit varmış. Tirit de yiyeceğiz dedim. Adam dedi ki aa şurada taşan var dedi hemen arkada. Belediyenin bir yeri, bir yeriymiş. Size anlatırlar orada da yiyebilirsiniz diye. Bir de ya yayla görelim. Yayla diyordum. Al sana yayla. yirmi A gidiyorum hadi.
Irmağa.
Hadi.
Irmağa gidiyorum. Kanka yol çok iyi la. Uzun zamandır ekinlerin içine dalmıyordum. İnşallah ıslanmayız.
Arkadaşlar ekinler baş vermeden kör buzağı toparlamazmış.
Ne yapıyorsun?
Kendim aldım oğlum. Gülüm de pek güzelmiş ha. İsmail sen git biz geliyor. İsmail!
Gel gel. <laughs>
Samsun aşkım benim.
Çıkalım gel. Samsun'a şimdi Samsun aşkını göster.
Samsun Anlık. Samsun Anlık. Adalet Mahallesi kaza. Kameraman! Arkadaşlar kameraman çok uzakta kaldı ya.
Güllü'ye benzedin.
Kameraman!
La.
He.
Kurtlar Vadisi'ndeki Güllü'ye benzedin.
Tiritin sezonu Kasım ve Şubat ayları.
Kasım ve Şubat aylar tamam. Dur lan. Bir şey konuşuyoruz. <laughs> Tamam abi biz onun için geldik. Peki tirit ne?
Kaz, kazı etini alıyoruz. Bulgur pilavı, yufka ekmeği biliyor musun?
Hı hı.
Üçgen biçim. Bunu yağa batırıyoruz. Eti pilavın üstüne döküyoruz. Üstüne de yağlı ekmeği döküyoruz.
Oha çok iyi bir şeye benziyor lan.
Hiç yemediniz mi?
Hiç kaz eti yemedim. İlk önce ondan başlayayım.
Şu anda yok bu ayda.
Ha o zaman kazla alakalı bir durum bu.
Tabii bu ayda kazın yumurtlama ayı Kasım ve Şubat aylarında tirit yersin.
Tamam. Arkadaşlar duydunuz.
Arkadaşlar siz de duydunuz. Oğlum hangimiz konuşuyor?
Sen konuş.
Bu ısırabilir.
Hoş takip ediyor oğlum o Bahçe Park Müdürlüğü. Samsun'a az kaldı. Samsun Anlık Adalet Mahallesi kaza bu arada.
Ya yeter yeter.
Samsun Anlık Adalet Mahallesi kaza.
Samsun merkeze geldik. İlk adımdayız. İlk adımda Bafra pidesi yemek için geldik.
Aynen. Bafra pidesini anlatacak bir ustamız varmış. Ustam dedik ellerinden bir Bafra pidesi yiyelim. Mecidiyeköy restorana geldik. İsmini yanlış söyleyeyim diye bakıyorum.
Hadi geçelim.
Hadi, hadi geçelim.
Merak ediyor musun tadını?
Merak ediyorum sen.
Ben de.
Hadi. Abi yanlış mı söyledim? Mecidiye, Mecidiye, Mecidiye. Arkadaşlar Mecidiye, Mecidiye restoran, Mecidiye restoran.
Doğru söyledi abi. Doğru. Sen yanlış duymuş olabilirsin. Mecidiyeköy mü dedin mi?
Mecidiyeköy demişim.
Mecidiye restoran demedin mi?
<laughs> Tamam Mecidiye restoran ben ben düzelttim. Ben düzelttim. Abi biz bir tane alalım. Ee, bölebilirsen iyi olur. Bir de bize iki tane su verir misin? Çok güzel.
Şu sosu ver.
Evet arkadaşlar meş meşhur Bas Basra diyecektim ya.
Bafra.
Meşhur me No.
Meşhur.
Bafra. Bafra pidesi yaptığın zaman çıtır olacak, tereyağlı olacak. Kıyması önceden pişireceğin soğanını sonradan karıştıracaksın. Tabii suyunu süzmek lazım. Şimdi hamurun ıslaklığını çekiyor. Bakın şunun gibi mesela.
Bu ne pidesi şu an?
Bafra.
Ha bu o pide. Ben böyle bir şey beklemiyordum ha.
Böyle bir şey. Nasıl bekliyordun peki? Normal pide böyle kalın pide üstü kapalı mı bekliyordun?
Ben şöyle şu, şu boyutta kapalı bekliyordum işte. Bunu bek...
Hmm, bu kadar uzun beklemiyordun yani.
Yani bu kadar uzun beklemiyordum. İçinde kıyma mı var?
Tabii sadece kıyma soğan.
Kıyma ham.
Sadece kıyma ve soğan var.
Evet. Mesela ben kestiğim zaman
Kokla bakayım. Koyun kokusu geliyor lan.
Oo, yo güzel kokuyor lan.
Ustamız da Çin Halk Cumhuriyeti'nden geldi.
Aç ağzını. Aç. Meşhur. Bu Bafra pidesi kaç yıldır var peki? Biliyor musun? Öyle o. Çıtır, çıtır kıvamı iyi ama hamur kıvamı da çok güzel.
Hamurun tadı, hamuru kıvamı tadı çok iyi bence.
Isır bakalım.
Çıtır ekmek gibi.
Nasıl?
Ağzıma nasıl diye sordum kanka.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Doymama rağmen yedikçe yesim geliyor şu an.
Yağ oranı da iyi.
Ya zaten e, haşlama haşlama yapıyorlarmış ya, o yağ oranını falan alıyorlar. Hamuru tadı bence çok iyi. Zaten hani anlattığı videolarda, videoda da usta.
Hafif yanıklığı vardı, fark ettim. O yanıklığı ağza geliyor.
Hmm.
Bir de bu kadar uzun olmasına ben şaşırdım. Ben şu kadar bekliyordum.
Bugün bugün biz niye acılı bir şey yiyemedik ya? Ben her yerde düşündüm düşündüm de sana yediremedim.
Kanka yok. Ben şimdi sana... Hadi gidelim diğer restorantımıza.
Diğer tarafta görüşürüz.
Arkadaşlar ismini yanlış söylemiştim. Mecidiyeköy demiştim. Mecidiyeköy değil, Mecidiye restoran.
Öyle değil. Sen İstanbul'a gittin ya, bir orada aklın kalmış herhalde.
Sen İstanbul'sun editi gelir mi buraya?
İstanbul'sun.
Tarihi Saathane Meydanı'nda şey varmış. Üçgen döner.
Üçgen döner mi?
Üçgen, bildiğin üçgen döner varmış.
Üç harfliler gibi.
Bir tane vuracağım. <laughs> E, restoranından çıktık.
<laughs> Çok çok temas etmeyelim lütfen.
Şu tarafa doğru.
Tamam, çok temas etmeyelim.
Hadi, hadi yürü.
Oğlum adama vuracağız. Adamı arkadan geçireceğiz şimdi yalan yanlış.
Arkadaşlar Lezzet bin dokuz yüz yirmi beş diye bir yere geldik. Bizi Mecidiye restorandan burayı önerdiler.
İsme bakma çok iyiydi ama. <laughs> Ben tahmin edemiyorum. Hiç duymadım yani üçgen döner diye nasıl bir şey olduğunu.
Muska muska döner dedi.
Muska tamam da o bence o bence şöyle bir şey olur ya.
Abi tövbe bismillah, Kur'an Muran yazmasın içinde bak. Yok canım biz çok duyduk arkadaşlar. Bafra pidesi bizi mahvetti ya.
Biz sabahtan beri bir şeyler yok zaten.
He, sabahtan beri yiyoruz.
Hiç yok yok.
Bak bin dokuz yüz yirmi beş ha bak.
bin dokuz yüz beş değil miydi ya?
yirmi beş oğlum, bin dokuz yüz yedi.
yedi değil beş.
Kolay gelsin. Orada yer varsa oraya geçelim abi. Eyvallah. Samsun Spor mu abi? Abi bir şey söyleyeceğim. Bütün çalışanlar Samsun Spor formalı mı? Yapma ya. Çok iyi. Ee, bir porsiyon döner iki yüz elli, bir buçuk porsiyon üç yüz yetmiş beş. Sence fiyatlar nasıl? Su beş lira kanka. Tamam, burası ucuz arkadaşlar. Abi biz tadımlık alacağız. Üçgen döner varmış. Meşhur diyorlar, doğru mu? Bu üçgen döner ne ya abi? Muska döner.
Normal dürümün üçgen şekilde sarılmış.
Normal dürüm üçgen şekilde. Büyük, büyük bir şey mi? Ne zamandan beri geliyor bu üçgen döner, muska döner?
Beri var hemen hemen. bin dokuz yüz yirmi beşten beri.
Sence muska döneri nasıl icat etmişler?
Bence yanlışlıkla birisi onu üçgen şekline çevirmiştir.
Değil mi?
Ben öyle düşünüyorum.
Çırak, çırak yapmış.
Aynen.
Yanlışlıkla üçgen yapmış.
Çıra. Aa demiştir, bunu sen yiyeceksin demiştir.
Aa.
Yeter la bir de ben de daha. Ona biz böyle bir durum yapalım deyip.
Aha. Aha geldi la bildiğin. Yanında bunlar veriliyormuş arkadaşlar.
Hmm.
Muska döner de buymuş. Sarmaya üşenilmiş gibi.
İçini göstersene. İçinde tavuk değil et var bu arada. Ben tavuk var zannediyordum.
Sanki şey gibi böyle şey bekliyorsun değil mi? Özenli bir sarma bekliyorsun.
Aynen ama bu şeye benzemiş.
Al kardeşim vermişler.
Ne böreği diyorlardı ona ya? Böyle bir börek vardı.
Milföy. Milföy hamuruyla yapılıyor.
He, milföy hamuruna benzemiyormuş.
Muska döner. bin dokuz yüz yirmi beşten beri. <laughs> Özgürlük heykeli gibi değil mi kanka?
Harbi la şey bir şey tutuyor.
Meşale.
Ee.
Nasıl? Nasıl? Nasıl ha? Nasıl kanka?
Ne biliyor musun? Döner kesmişler. Lavaşın içine koymuşlar ama
O da o da öyle söyledi zaten.
ekstrası yok bence.
Oha! Oğlum mal mısın? Bunun tadı çok güzel. Dönerin tadı çok güzel.
Dönerin tadı güzel ama e, ben tam ısıramadım, tadını alamadım.
Oha! Sıfır şaka. Diğerinden daha güzel, yemin ediyorum sana.
Niye güzel biliyor musun? İçinde sos yok, patates yok, ekstra hiçbir şey yok. O yüzden. Mangalı direkt dürümün arasına dürüp yediğini düşün.
Bu da nasıl o zaman?
Sen oradan ben buradan. Birleşiriz ortada.
<laughs> Şu ana kadar Allah Kur'an çarpsın yediğim en güzel döner tadı. Bak yemin ediyorum vallahi Kur'an çarpsın lan. Hiç, hiç bu kadar iyisini yemedim.
Et var ya, çok yumuşak böyle, aşırı iyi.
Çok iyi lan. Çok iyi. Abi şey getirin lan. İçecek bir şey getirin. Bir yer daha az.
Ben, biz bunu yermişik bu arada.
Görmüşüz lan. Lezzeti hala üçgen döner. Kanka bu üç, üç, üç randomun üçgen döner olabilir mi?
İçinde tadını değiştiren bir şey var. Olur. Adam bunları göstermelik getirmişti ama. Kanka. Oğlum Kur'an niye verdim ya?
Bunun üstüne. Bunun üstüne bunun tadı böyle çıkıyor. <laughs> Oo. Ye ye aslanım ye. Lezzeti hala üçgen döner.
Lan
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Oğlum taze yiyeceğim.
şerefsiz.
<laughs> Döner, döner.
Hesabı ödeyelim gidelim.
Ben ödemem.
Yediğimiz yemekler falan sokak lezzetleriydi ya.
Göbüş yap.
Bir ara bir baygınlık geçirecektim ama.
Evet ya, o ya, yağlı yağlı döner yiyoruz ya bire.
Baksana döneri yedim, şuralarımdan siyah ateşler çıkıyor.
İyi ki ayran içmedik biliyor musun?
İçseydik şu an herhalde şuralarda yatıyordum ben ya dilenci gibi.
Daha yüz like gelirse ikincisini bak yemin ediyorum yaylaya gidip kuymak yiyelim. Yaylada yerinde yiyelim abi.
Sırf bunun için Trabzon'a gideceğim. Bu arkadaşlar bizi takip etmiyorlar.
Ne? Aa, bak.
Bak şurada, tam şurada.
Şurada Samsun tam ortasındayız ya.
Şurada bak tam şurada Samet'in tam şurasında buton var, tamam mı? Abone ol butonu.
Basın ona.
Şöyle yapacaksınız. Ding ding.
Aynen onu öyle basacaksın, abonesini olacaksın arkadaş. İlk adım Bafra, Atakum derken üç tane yere gezdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlar sizi görmek hepimizin hoşuna gidiyor. üç random bugün de.
Bugün de bitti. Hadi görüşürüz. Gidiyorum ben. Hadi, Hadi görüşürüz.
Kendine nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum.
Oğlum o taraf değil bu taraf.
Sen Trabzon'a gidiyorsan ben Çorum'a doğru gidiyorum ya. Gelirsen gel götüreyim.
Yok ya.
Hadi görüşürüz.
Üf ne diyorsun ya?
Üf ya.